Suriye, Irak ve İran halkına düşen mafya ve milislerin İran'a egemen olmasına mani olmaktır. Çünkü halen İran'a egemen olan milisler Suriye'nin varlığına bir tehdittir. Yani bir boşluk oluşturulmalı ki Irak ve İran halkı özgürlüğünü geri kazansın. Bu sayede İran'da seçime dayalı bir rejim kurulsun. Eğer İran halkına yöneticisini seçme özgürlüğü verilirse, demokratik sistem İran halkını ifade ederse bölgede çoğu sorunun çözüleceğine ve İran halkı bölgeye entegre olacağına inanıyorum. Bunun yerine şimdi İran halkı kumda oturan mollaların, mafya lobisinin elinde silah kabzası olmuş. Tüm açıklığıyla diyorum ki İran tehlikesi Suriye'nin varlığına bir tehdittir. Arkadaşlar, şu yakın tarihe bakın. İsrail 80 yıldan beridir mevcut. Suriye toprağının ne kadarını işgal etmiş? Sadece Golan Tepelerini. İsrail 80 yıldır Suriye topraklarından sadece Golan Tepelerini işgal etmiş. 10 yıl zarfında İran ne kadar işgal etmiş? Takriben Suriye'nin %70'ini işgal etmiş. 80 yıl boyunca İsrail'in öldürdüğü Suriyelileri İran'ın öldürdükleriyle kıyasladığımızda tehlikenin boyutunu anlarız. Rusya 100 yıldır topraklarımızı işgal ediyor. Rusya 50 yıl önce askeri gücüyle geldi ve Suriye'yi işgal etti. Yani Şam'ı işgal eden İran ve Rusya'dır. Televizyon kanalları, gazeteciler ve araştırma merkezleri genellikle istihbaratla çalışırlar. Örneğin bir televizyon kanalı sahibine bir şey kazandırıyor mu? Hayır. İstihbarat organları buralara harcama yaparlar. Bilmem falan veya filan stratejik araştırma merkezileri açılmış. Pazarda ne alıp satıyorlar yani? Hiç. Buralarda istihbarat organları birbirine karşı konumlanmıştır. Bunların görevi yanıltmaktır. Dikkat edin, İsrail gelip sizi işgal edecek falan filan diyorlar. Medya 70 yıldır İsrail gelip Şam ve Suriye'yi işgal edecek vesaire derken İran'ın sürpriz işgaliyle karşılaştık. Rusya'nın sürpriz işgaliyle karşılaştık. Unutmayalım ki Rusya Şam toprağını Bizans toprağı kabul ediyor. Arkadaşlar, bu mesele gayet önemlidir. Bizans İmparatorluğu sona erdi. Başkenti İstanbul Konstantiniye'ydi. Fatih Sultan Mehmet Konstantiniye'yi fethedince Rusya 3. Roma olduğunu ilan etti. Biz Ortodoks mezhebindeniz. Bizans Ortodoks'un mirasçısıyız. Rusya 300 yıldır tüm topraklarını geri almak için savaşıyor. Zira Rusya Şam'ı kendi toprağı sayıyor. Bu gerçekten pek önemli bir konu. Müslümanların baş düşmanı Rusya'dır. Arkadaşlar, İngiliz gelip bölgeyi işgal edince ne yaptı? Petrol ve gazı oldu ve gitti. Amerika Irak'ı işgal etti, gaz ve petrolü aldı, bazı sorunlar bıraktı ve gitti. ABD Irak ve Afganistan'ı işgal ettiğinde 10 milyonlarca Amerikalıyı getirip yerleştirmedi. Ne Afganistan, ne Irak ve ne de Körfez'de asla böyle bir şey yapmadı. İşgalleri cüzi bir şekilde kaldı. Fakat nüfus yapısını değiştirmedi. Arkadaşlar, harita üzerinden Rusya'ya bakalım. Bakın arkadaşlar, Rusya Azerbaycan'ı işgal etti. Ermenistan'ı, Gürcistan'ı işgal etti ve Müslümanları yok etti. Çeçenistan, Tataristan, Kırım ve Ukrayna'yı işgal etti. Arkadaşlar, Romanya'da Müslümanlar çoktu, Rusya hepsini yok etti. Bulgaristan'da Müslümanlar vardı, Rusya onları yok etti. Hatta Yunanistan'da da Müslümanalar vardı, Rusya onları da yok etti. Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan ve Tacikistan'ı işgal etti. Tacikistan burada. Hatta Sibirya'da Müslüman milletler vardı.
Bunların tümünü Rusya yok etti. Tam 500 yıldır Rusya Müslüman ülkeleri işgal ediyor. Yalnızca iktisadi olarak işgal etmiyor. ABD ve İngiliz işgali ekonomiktir. Rusya'nın yaptığı fiili işgal olup nüfus yapısını değiştirmektir. Bugün Kırım'a bakalım. Bugün Kırım'da yerleşik halk Rus'tur. Kaldı ki Kırım'da Müslümanlar ve Ukraynalılar vardı. Bugün bunlar yok. Rus tehlikesine dikkat edelim. Çoğu insan Rus tehlikesini anlamamış. Bazı Suriyeli kardeşlerle Twitter'da yazışırken Rus güçlerini kovun diyorum. Bazıları çıkıp biz Rusya'yı ABD'ye karşı kullanıyoruz diyor. Rusya'yı ABD'ye karşı siyasi işlerde kullanın kardeşim. Rusya'nın askeri bir değeri yok zaten. Rus güçlerin varlığı sizin için tehlikedir. Bana sen Mısırlısın, Suriye'yi bilmezsin diyorlar. Ben size Rusya'nın tarihinden ve bakış açısından söz ediyorum. Rus lideri Putin'in dünyaya baktığı gibi bakıp size aktarıyorum. Dünya siyasetine nasıl bakıyor ve ne yapar diye anlamaya çalışıp size söylüyorum. Ne yapacaklarını anlamak için İran hükümdarlarının bakış açısıyla bakmamız lazım. Fatımiler, Büveyhiler, Hamedaniler, Haşhaşileri ve Hazreti Osman'ın öldürülmesini incelemeden onları anlayamayız. Hazreti Osman'ın öldürülmesini neden incelememiz lazım diyorlar. Suriyeli veya başka bir milletten olsun, Hazreti Osman'ın öldürülmesini anlamayan kişi bölgesel ve uluslararası siyaseti anlayamaz. YouTube'a Sabır Meşhur, 4. Halife yazın konuyu bulursunuz. İran lobisinin belirlediği açıdan bakmamalıyız. Tehlike nereden gelebilir? Suriye'nin varlığını tehdit eden tehlike İran'dır. İran ayakta kaldığı sürece bugün İran'ı İran halkına ateş eden bir lobi yönetiyor. Bu lobi henüz mağlup olmadı. Bakın bu lobi 500 yıl boyunca Osmanlı ile savaştı. Tarihe baktığımızda İran'ın Irak'ı işgal ettiğini, Osmanlı'nın onu çıkardığını, ardından İran'ın Irak'ı tekrar işgal ettiğini, Osmanlı'nın yine onu çıkardığını, üçüncü kez İran'ın Irak'ı işgal ettiğini ve Osmanlı'nın tekrar onu çıkardığını görürüz. Biz böyle bu kısır döngüde dönüyoruz. Tabi bu Osmanlı Devleti'nin hatası. Eğer Osmanlı Yavuz Selim, Muaviye ve Haccac'ın izinden gitseydi şu anda bu bölge barış içinde yaşardı. Maalesef batıni mahfillerin tehlikesini tam idrak edemediler. Bu lobi İran halkına zulmettiğine göre hepimize eder. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bitirirken zili tıklayarak abone olmanızı istiyorum. Videonun altında Twitter hesabımız var. Bana sadece Twitter hesabından ulaşabilirsiniz. Hesabıma çok yorum geliyor, üzgünüm bunlara cevap veremiyorum. Sonunda 3. Roma ile ilgili bir video var. Rusya'nın Suriye'den ne istediğini açıklıyor. Zira burayı aslında Rus toprağı sayıyor. Bu videoyu izlemenizi istiyorum.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.